Herkese merhaba. Bugün yanımda kim var?
Rana Gökçen Öztoklu.
Hoş geldin Rana.
Hoş bulduk.
Ne iş yaparsın, necisin?
Ben özel eğitim öğretmeniyim. Aynı zamanda okul öncesi öğretmeniyim. Çift anadal şeklinde okudum ama şu anda kendi alanımda erken çocuklukta özel eğitimde uzmanlaşmaya devam ediyorum.
Güzel. Özel eğitim nedir? Biraz anlatır mısın bize?
Özel eğitim aslında farklı yeterlilikleri bulunan bireyleri her alanda, hem sosyal alanda hem bilişsel alanda hem de sosyal duygusal alanda desteklemedir. Bunu biz tabii öğretmenler olarak da yapıyoruz. Fakat bunun, e, psikoloji alanı da var. Psikologlarla beraber çalışıyoruz, psikiyatrilerle beraber çalışıyoruz ve aslında geniş bir alana yayılıyor. Özel eğitim budur.
Özel eğitimin o zaman psikolojiyle doğrudan bir ilişkisi yok diyebiliriz ama çok da iç içe gibi aynı zamanda.
Ee, şöyle aslında birebir ilişkisi var diyebiliriz. Neden? Bu sadece nörogelişimsel olarak farklı olan kişiyle değil, çevresini de biz, yani destek eğitim çevresi dediğimiz kısmı da aslında aldığımız için havuza, psikolojiyle aslında birebir ilişkilidir.
Hı hı.
Ve biz zaten hep beraber çalışırız burada. Yani bir halka olur. E, o halkanın ortasında çalıştığımız kişiler olur ve biz hep beraber birbirlerimizle anlaşarak onlarla çalışırız aslında.
Hı hı. E, Psikolog doğrudan bu işi yapmıyor. Bu işin özel bir eğitimi de var aynı zamanda.
Yapamaz, evet. Tabii ki, tabii.
Özel eğitimin özel bir eğitimini <laughs> almak gerekiyor.
Evet. <chuckles> Aslında evet.
<laughs>
Özel eğitim öğretmenliği olarak dört senelik bir bölümümüz var. Bu bölümü bitirdiğimizde bizler özel eğitim öğretmenleri olarak çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki de spesifik olarak bazı alanlarda uzmanlaştığımız alanlar da oluyor. Örneğin, e, otizm alanında uzmanlaşmak isteyenler olabiliyor.
Hı hı.
Üstün zeka alanında, e, uzmanlaşmak ol-, isteyenler olabiliyor. Veya mesela görme engelliler, işitme engelliler gibi sonraki dönemlerde de biz seçebiliyoruz uzmanlaşmak istediğimiz alanları.
Hı hı. Peki bu uzmanlaşma lisans eğitimi sırasında seçmeli dersleri o odağa alarak mı oluyor yoksa okulun dışında ayrıca sertifika programları vesaire gibi mi ya da yüksek lisansta mı o uzmanlaşma geliyor? Bu uzmanlaşmayı alanımı seçsem bile nasıl seçtiğim alanda uzman olabilirim?
Şöyle, tabii ki de lisansta devam ederken seçmeli derslerde, e, kendi uzmanlaşmak istediğimiz dersleri alarak bu adımları atmaya başlayabiliyoruz. Ama bunlar sadece küçük adımlar. Yani varmak istediğimiz yere tam olarak bölümü bitirdiğinde aslında varamıyoruz bana göre. Çünkü örneğin işaret dili dersi bir tane var. Dört sene boyunca bir, bir kere alabiliyoruz ve bu bence yetersiz.
Hı hı.
Çünkü hepsini zaten öğrenmemiz, e, çok zor.
Hı hı.
Çok fazla dersiniz var. O yüzden daha çok aslında üniversiteden sonra yüksek lisans yaparken biz bu uzmanlıkları kazanıyoruz veya Çalışmaya, çalışmak istediğimiz çocuklara yönelik kurslar olabiliyor veya yine verilen sertifika programları olabiliyor ama daha çok yüksek lisans tercih ediliyor şu anda.
Hı hı. Bu tarz mesela sertifika programları düzenleyen kurumların bir dernek çatısı altında mı gidiyor bunlar, bir akademi mi ya da üniversiteler mi yapıyor? Bu eğitimleri kimler veriyor?
Aslında şu dönemde birazcık o konu eleştiriye çok açık bir konu. Çünkü, e, bu konuda uzman olanlar da bu sertifikaları çerez gibi dağıtıyor, olmayanlar da dağıtıyor.
Hı hı.
Fakat bu bizim yeterli olup olmadığımızı asla vermez. Yani biz zaten bir işaret dili eğitmeni olacaksak mutlaka, mutlaka özel eğitim öğretmenliğinden mezun olmamız gerekiyor veya bir psikolog olarak mezun olup ondan sonra o şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz bu bölümleri okumadan zaten bu şekilde, e, atlamalar yapmamamız gerekiyor.
Ee, sadece özel eğitim değil o zaman, bir psikoloji mezunu da bu alana yüksek lisans olarak tercih ederek aslında evrilebiliyor.
Sağlıklı olanı bu. Tabii. Tabii, tabii evrilebilir.
Hı hı.
Çok fazla arkadaşımız var. Hem psikologlar evrilebiliyor, eee, onun dışında okul öncesi öğretmenleri evrilebiliyor.
Hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi en sağlıklı olanı da tabii ki de bu alanda makaleler, dergiler yayınladıktan sonra bu işlere biraz daha girişmek aslında. Yani uzmanlığımızı aldıktan sonra gerçekten piyasada bu işi yapmak.
Hı hı. Peki özel eğitim dediğimizde hedeflediğimiz bir yaş grubu var mı? Yani illa küçük yaş olması gerekiyor mu? Ya da belki de aile bu zamana kadar bu özel eğitimi aldırmadı çocuğuna ama orta yaş, ileri yaşta da, e, alınabilen bir eğitim mi? E, orada süreç nasıl işliyor?
Şöyle, aslında özel eğitim anne karnından çıktığımız anda, hatta öncesinde bile biz annelerle çalıştığımız için belli olan tabii ki de örneğin down sendromlu doğacak bir çocuğun annesini önceden hazırladığımız için, e, bu da bir özel eğitimdir aslında.
Hı hı.
Yani sıfır yaş öncesinden başlayıp aslında hayatın sonuna kadar devam eden bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Tabii ki de burada önemli olan şey kritik dönemi yakalamak bizim için.
Hı hı.
sıfır üç yaş. sıfır üç yaşta biz çocuğu yakalarsak zaten ilerlemelerimiz de ona göre hızlı oluyor. Ve üç yaşta örneğin otizm zaten üç ile dört yaş arasında genelde biz bunu tespit edebiliyoruz. Ve veliler bunu anladığında, insanlar bunu anladığında hemen bizlere müracaat ederse, ilk önce tabii ki de bir psikiyatriye, psikiyatride tanı alınıyor.
Hı hı.
Sonrasında oradaki tanının sonucunda işte rehabilitasyon araştırma merkezine gönderiliyor, işte heyetlere çıkılıyor, doktor raporu.
Hı hı.
Ee, ve en sonunda da artık özel eğitime yönlendirildiğinde biz çok çabuk müdahale edip aslında daha hızlı gelişmeler kat edebiliyoruz. Yani örneğin dört yaşında bir çocuk otizm tanısını aldı. Belli, farkındayız her şeyin.
Ve bu çocuğun biz eğitsel değerlendirmesini yaptık. Eğitsel değerlendirme dediğimiz şey aslında çocuğun neleri yapıp neleri yapamadığı. Buna göre bir program hazırladık. Bireysel eğitim planı ve bu bireysel eğitim planına göre aslında çocuğa eğitime başlıyoruz. Ne kadar erken müdahale o kadar iyi. Bu çocuğa dört yaşında başladığımız eğitimi yedi yaşında başlarsak daha yavaş yol alırız.
Aslında ağaç yaşken eğilir, burada da geçerli bir yandan baktığımızda.
Bu Aynen, aslında burada en önemli şey her zaman biz insanlara diyoruz erken müdahale.
Evet.